Canlar, cananlar, güzellikler, güzelceler diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Tüm mutluluklar sizleri bulsun. Ee, sevgiyle e, gelin falıma, sevgiyle buluşalım diyorum. Hayatın getirdiği mutluluk olsun. Ee, kanalıma abone olup videomu beğenip katıl butonumu da tıklamayı unutmayın. Ee, iki bin yirmi ikinin son ayı Aralık ayındayız. Ee, sevgili aslanlar. Bakalım bakalım sizleri neler bekliyor aslan burçları. Evet, dinlenme ve yenilenme. Dinlenerek, yenilenerek giriyorsunuz Aralık ayına sevgili aslan burçları. Ve bakalım kahve falında ne bekliyor sizi. Büyük bir mutluluk, parlak bir gelecek bekliyor burada. Biraz da akıl karışıklığınız var sevgili aslanlar. Bir yolunuz var. O yola gidip gitmemek konusunda kararsızsınız. Ama öyle bir kısmet var ki o yolda. Öyle söyleyeyim. Ee, iki kişi size engel olmaya çalışsa da açıkçası bakın burada iki tane dinozorunuz var. Ki bu da çok büyük bir şans gibi duruyor. Ve sizi kuşatmışlar burada. Ee, ve e, birileri size engel olmak için yalan söyleyebilir ama çok sevinç gözyaşı dökeceksiniz. Ee, burada Aralık ayında mutluluk gözyaşı dökeceksiniz. Her şey gönlünüzce olacak. Ee, her şeyden önce bunu söyleyeyim. Size engel olmak isteyenler bile size engel olamıyorlar. Hepsini alt edip zirveye tırmanıyorsunuz. Ee, isminde S harfi olan varsa bir anahtarla kapınız açılıyor. Sevgili aslan burçları, biraz akıl karışıklığı, biraz kararsızlık var ama bunu netleştirdiğinizde çok güzel olaylar yaşayacaksınız. Zirveyi göreceksiniz. Bunu söyleyelim. İşle ilgili bir yolculuk yapabilirsiniz ee, ve e, güzel fırsatlar elde edeceksiniz burada. Ee, sevdiğinizle barışma, tekrar bir araya gelme e, ve bütünleşme var burada. Bunu söyleyelim açıkçası. Ve bakın bulutlar var. Hayalleriniz gerçek oluyor. E, tavuğunuz var. Duanız kabul oluyor. Tekrar barışıyorsunuz. Bir araya gelme ve güzelliklerle bir arada olma var. Sanki bir hamilelik haberi görünüyor. E, ve e, mutlu kutlamalar yapıyorsunuz bir konuda. Belki işle ilgili doğum olayı olur, doğum günü olur, düğün dernek olur. Güzel bir kutlamanız var. Hayalleriniz de gerçekleşiyor sevgili aslan burçları. Bakın dışarıdan gelecek bir haberle öyle seviniyorsunuz ki çok büyük sevinçli haberler var. Bunu söyleyelim burada. Buketiniz var, mutluluk var burada. Ee, dediğim gibi.
Gerçekten çok büyük sevinç gözyaşları, zirvede olacağınız bir dönem, hak ettiğini alacağınız bir dönem. Artık o üzüntünün üstüne çektiğiniz sıkıntıları yenip dağın zirvesine çıkacağınız ve geleceğinizin parlak olduğu bir dönem sizi bekliyor. Belki uzun süredir bebek istiyorsunuz, olmadıysa artık bunun sevincini, evlenmek için bekliyorsanız, teklif istiyorsanız teklif geliyor. Ee, bunu söylemeliyim. Düğün dernekler var burada. Ee, kısmetinizin açılması, e, sevginizin yayılması var burada. Dediğim gibi e, bir dağın zirvesine çıkma e, var burada. Ee, ve şöyle söyleyeyim ki hani bir armut figürü olur ya, böyle bir meyve figürümüz var. Meyveler bize çok yararlıdır. O yüzden yararlı olaylar var. Ee, zargana balığınız var ki bu da kısmetinizin açıldığı, e, güzel şeylerin olduğu, hayallerinizin gerçekleştiği durumlar, mutluluk da verici durumlar var, maddi kazançlar var açıkçası. E, bunu söyleyelim. E, ve çam ağacınız var, o kadar güzel ki çok büyük bir başarı, çok büyük bir kutlama sizi bekliyor. Belki bir projeniz onaylanacak. Çok mutlu olacaksınız. Ee, dediğim gibi ailelerinizden gelen destek de var. Uzun süredir büyük bir destek geliyor. Beklediğiniz mesajı, S M S'i sonunda alıyorsunuz. Siz de mutluluğa eriyorsunuz sevgili aslan burçları ve yüzük var. Evet, gerçekten yüzük var. Çok da büyük bir yüzük. Ee, bağlılık, evlenme, e, teklifi alma, hem de çok romantik bir ortamda. Özellikle de diyorum ki A harfi, E harfi isminde varsa ya da sevdiğinizin isminde bu harfler varsa teklif geliyor size. Ee, kalp tutan kadın var. Bakın sizi sevgiyle bekleyen bir kadın var. Teklifinize evet demek için de bekliyor Aslan Burcu beyleri. Ee, beyler hazırlıklı olun. Evlenebilir, yuva kurabilirsiniz ee, diyorum sizlere. Aslan Burcu kadını siz de teklif alabilirsiniz. Yüzükler görüyor, bir bağlılık, belki bir ortaklık kurulacak. Güzel şeylere imza atacaksınız Aralık ayı boyunca. Barış geldi. Her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeyi bırak. Evet, barış ve bir evlenme teklifi geliyor. Karşıdaki insan sizin değerinizi anlayarak sevgiyle size geliyor. Şanslısınız. Böyle bir geliş var. İhtiyacın olan cevaplar geliyor sevgili aslan burçları. Artık istediğiniz soruların cevabını alıyorsunuz. Aradığın romantik partneri çoktan buldun diyor. Ve romantik partner geliyor. Elinde yüzüğüyle geliyor. Ee, ve romantik durumlar yaşanıyor. Sevgiyle, mutlulukla inşallah diyorum. Aşk ola, sevgi ola diyorum. Sevgiyle kalın, şen kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Aşk ola.